Yapılan işte sürekli yapılan operasyonlar
حارة كثير صايرة.
Varsa, yasa dışı dinleme varsa, başka bir şey varsa gereğini yapar.
Yani bu klimayı bir kapatın bakayım.
اليوم مع مصطفى.
Siyasi işi değil. Ben
Merhaba, hoş geldiniz cümleten.
Şimdi
لا لا لا.
bunları ancak
على بالك يا
şimdi harekatlar dost Türklerini kavga ettiğini görüyor.
Var ama 9 milletvekili istiyor.
Güya İsrail İktidar Partisi kavga ediyordu.
Ama ki %2 de oyları var Türkiye genelinde.
Demek darlığına. Bir seçime gidiyoruz. Dediğiniz gibi 12 yıldır Türkiye'yi yöneten bir iktidar var. Her seçim öncesi yasasını muhafaza eder.
لازم تحاسب عليها.
Neden?
أبوك أخوي بل عسكرية هم.
Sen seçim barajını kaldır bakalım.
Cemii.
Ortada
يعني الترتيب العسكري.
Ama müsavi tıbbı.
Hazine yardımı dağıtır.
سوي الطب وما شو.
Geldi bindi, dedi ki arabayı bana ver. Birkaç gün önce. Dün kendisine söyledim. Dedim niye?
Diyor ben olaydan bir gün önce miydi?
Dedi ki tatsız bir olay yaşadık. Şanlıurfa'da evimizin önünde arabamıza bir saldırı yapıldı. Allah'a şükür bizde bir şey yok. Arabanın yakında içinde değildik. Tabii ki o günden bu tarafa geçmiş olsun dileklerinde bulunan, bizimle telefonla irtibata geçen ve bizzat yanımıza gelen arkadaşlarımız oldu. Ben buradan herkese teşekkür ediyorum. Akçakale Belediye Başkanımız Sayın Abdülhakim Ayhan zaten olay anından beri bizi telefonla aradı ve takip etti. Bugün de dostlara, arkadaşlarıyla beraber bizi evimizde ziyaret etti. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Olaya gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Bütün Akçakale'den gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özyavuz aday olmuş sizden.
Kim abi?
Bizim Harran'dan İbrahim Özyavuz diye birisi aday olmuş.